Canlı İddaa Tahminleri kanalından merhaba arkadaşlar. Pazar günü tercihleri için bir aradayız. 4 tane maçı yorumlayacağız. Bu maçlardan en önemlisi ise Trabzonspor Fenerbahçe maçı. En son yorumlayacağız arkadaşlar bu maçı. Gerçekten ligin Fenerbahçe adına geleceği için önemli bir maç. Zor bir deplasmana çıkacaklar. Buradan tabii ki bütün Fenerbahçeler 3 puanı bekliyor. Bakalım Barrio'nun yorumunu da ben merak ediyorum. Nasıl bir maç Röntgen'i çekecek bize. Hoş geldin Barrio, nasılsın?
Hoş bulduk Keşko'yun, herkese selamlar. Evet, pazar günü güzel bir fikstür var. Güzel maçları seçtik. Yine major liglerde 4 tane maçın analizini yaptık. Trabzon Fenerbahçe maçı saat olarak analizi yaptığımız maçlarda en geç olduğu için onu sonda arkadaşlarımız dinleyebilirler. Ondan öncesinde de yine çok güzel, keyifli maçlarımız var. Arkadaşlarımızdan da destekleri bekliyoruz. Onun dışında İngiltere'de bir derbi maçı var. Tottenham Aston Villa, o maçın da bir derbi maçı olduğunu söyleyeyim. O maçı da yine güzel bir analiz yapacağız arkadaşlarımızla birlikte. Keyifli maçlar, hepimize bol şanslar diliyorum şimdi.
Evet, şans bizimle olsun arkadaşlar. 4 maçta mantıklı, doğru analizleri öne çıkartacağız. Sizler de hemfikir olduğunuz maçları değerlendirebilirsiniz. Ama buradaki dörtlü maç kombinesi değil de özellikle canlıdan alırsanız çok daha iyi olacak. Bir de günün ikilisini de paylaşıyoruz. Onları da takip edin arkadaşlar. Bildirimlerinizi açmadıysanız ya da abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız bu tercihlere de kolayca ulaşabilirsiniz. Evet, ilk maçımız için Almanya'ya gideceğiz. Kaiserslautern Magdeburg'u ağırlayacak. Bu maçta öne çıkardığın tercihler nedir Barrio?
Evet, şimdi Kaiserslautern benim beğendiğim bir takım. Yani maçları çok keyifli geçiyor. Çok fazla pozisyonlu geçiyor. Hafta içi de Stuttgart'ta Almanya Kupası'nda elendiler. Ama o maçta da fena olmayan bir Kaiserslautern vardı. Magdeburg ise geçtiğimiz haftalarda biraz sıkıntı yaşadı. İyi başlamışlardı lige ama son iki maçını üçer golle kaybetti. Yine de deplasmanda çok zor kaybeden, kaybettiği zaman da böyle 3 golle falan kaybedebilen bir takım. Yani geride olduğu zaman artık defansı biraz boşlayan bir takım olduğunu zaten görüyoruz. Videolarda zaten Almanya 2'yi genelde hep değerlendirmeye çalışıyoruz Almanya 2. Ligine. Çok gittili geldili maç bekliyorum. Yani bu maç öyle bir maç ki bazen videolarda Almanya 2 özelinde söylüyorum. Yani bu ligde bazen böyle acayip maçlar oynanıyor. 30 tane pozisyon oluyor, şut oluyor. Ama maç 0-0 bitebiliyor veya 6-7 gole de çıkabilecek bir karşılaşma. Ben çok keyifli, güzel maç bekliyorum. O yüzden ana tercih anlamında burada 2.5 üstünü alalım. Yurt dışından dinleyen arkadaşlar bu maçın hem 2.5 üstünü hem de 9.5 üst korneri veya 8.5 üstü hangisi ideal baremde ise onda bir gol artı korner kombinde yapabilirler. Bu maçta en az 3 gol bekliyorum ama 4-5 gollü potansiyelli maç canlandı. Ekstra takip edeceğiz maçı.
Evet, gollü geçmesini beklediğimiz maç arkadaşlar. 2.5 üst tercihiyle kombinemizi aldık. İkinci karşılaşmamız Premier Lig'den Tottenham Aston Villa mücadelesi. Bu maçta hangi tercihlerini çıkartıyorsun bari?
Evet, Tottenham Aston Villa İngiltere'nin önemli derbilerinden bir tanesi. İki takım arasında çok yüksek tansiyonda bir rekabet olduğunu söyleyelim. Son yıllarda Tottenham'ın iç sahada oynadığı maçlar genelde Aston Villa lehine sonuçlanıyor. Yani Tottenham çok kazanmak isteyen bir takım. Yani iç sahada bu derbi ama son yıllarda zorlandığını söyleyelim. Unai Emery, yani İspanyol teknik adam, Aston Villa'nın teknik adamı da Tottenham maçlarını ayrıca sevdiğini de söyleyelim. Hafta içi ne oldu? Tottenham City'yi 2-1 ile geçti. O maçta ama birkaç oyuncusu sakatlandı. Defansın önemli oyuncusu Van de Ven, sol stoper sakatlandı. Bu maçta oynanması beklemiyor. Ayrıca o maçta işte Werner sakatlanmış. Heung-min Son birkaç hafta önce sakatlandı. Bu maçta oynama ihtimali var. Yine de birkaç oyuncunun sakat olduğunu, hani sakatlık listesinde yok ama hafta sonu oynayamayacak birkaç oyuncusu var Tottenham takımının. Onu da ekstra şimdiden söylemiş olayım. Aston Villa deplasmanda çok iyi bir takım. Zaten iki takım da benim İngiltere'de en sevdiğim kulüpler. O yüzden bu maçı da mutlaka canlıdan takip edeceğiz. Bu maçta ben keyifli maç bekliyorum. Tottenham'ın eksiklerinden ötürü, defansif eksiklerinden ötürü hücumda yani daha fazla gol atarak kazanması lazım. Ama Aston Villa'da deplasman maçlarında boş geçmiyor. Onlar da bir Şampiyonlar Ligi takımının nasıl oynayacaklarını iyi biliyorlar. Bu deplasmanda yıllardır hani üst üste kazandıklarını da görmüştük. O yüzden tarafa çok bulaşmadan bu maçta hem 2.5 üstü hem de karşılıklı gol var bekliyorum. Güzel bir oranı var. Arkadaşlarımız bunu değerlendirebilir. Ekstradan ben bu maçta 2-2'lik bir beraberlik bekliyorum. Tottenham böyle son dakikalarda sanki bir hani gol atıp 2-2 beraberliği yakalayacak gibi de duruyor. Skor anlamında 2-2 bekliyorum. Ana tercihimiz karşılıklı gol var ve 2.5 üst. Korner anlamında da zaten Tottenham maçlarını hep söylüyoruz. En az 11 korner çıkacaktır. Çok keyifli maç bekliyorum. Ben de maçı yakından takip edeceğim. Arkadaşlarımız maçı, gollerini, kornerlerini değerlendirebilir.
Evet, Tottenham'ın arkadaşlar bütün eksiklerinden tutun da gol beklediği dakikalara kadar yorum geldi. Bakalım nasıl bir maç izleyeceğiz. Sürpriz skor tercihi de geldi. 2-2'lik bir sistem kuponlarını alabileceğimiz bir skor tercihi. Ama bizim ana tercihimiz burada combo tercihi olacak. Hem KG var hem de 2.5 üst tercihini birlikte değerlendirdik. Evet, 3. maçımız için Almanya Bundesliga'ya gideceğiz. Freiburg Mainz'ı ağırlayacak. Nasıl bir maç bekliyorsun bari burada?
Evet, şimdi Freiburg'u sezon başı çok takip etmemiştim ama son haftalarda takip ettiğim bir takım. Freiburg takımı geçtiğimiz hafta Augsburg'u 3-1 ile mağlup ederken ev sahibi 1.5 üst tercihiyle bize kazandırmıştı. Hafta içi de yine Hamburg karşısında 2-1 ile kazanmıştı. O maçta yine çarşamba günü 2.5 üst tercihimiz vardı. Yani Freiburg bize kazandıran bir takım. O yüzden yine takip etmeye devam ediyoruz. Mainz takımı üst üste böyle zorlu fikstürden çıktı. Bir kazanıyor, bir kaybediyor. Maçları da çok keyifli geçiyor. Bol pozisyonlu geçiyor. Mainz de iç sahada ritim bulmuş bir takım. Zor kaybediyor. Kaybettiği zaman bile yani 2 gol 3 gol yiyebiliyor. Mainz'ın da deplasmanda bu sene birçok takımı 2 gol 3 gol attığında görmüştük. Keyifli geçiyor maçları. İki tempolu oynayan takımın mücadelesini izleyeceğiz. Bu sefer Freiburg tarafında değilim, ortadayım. Yine bu maçta en az 3 golü bekliyorum. Çok keyifli maç olacaktır. Burada 2.5 güzel de bir oran açmışlar. İlk yarı erken bir golü, ilk yarı 1.5 üst tercihi bile olabilir. Candan mutlaka takip edilmesi gereken bir seçenek. Ben maçta en az 3 golü bekliyorum. Arkadaşlarımız da bunu değerlendirebilir.
Evet, golü geçmesini beklediğimiz bir diğer karşılaşmada Freiburg-Mainz mücadelesi 2.5 üst tercihiyle kombinemize aldık. Son karşılaşmamız haftanın en merakla beklenen maçlarından birisi Trabzonspor Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Evet, Fenerbahçe artık ligde kayıba tahammülü yok ama zor bir deplasmana çıkıyor. Ben de merakla bekliyorum. Aynı zamanda Canlı Canlı Keşf YouTube kanalında da bu maçla beraber rol yayını yapacağız arkadaşlar. Oradan da canlı canlı yorumlayacağımız bir maç olacak. Bunun duyurusunu da yapmış oldum. Ama ben Barrio'nun tercihlerini merak ediyorum. Hangi tercihleri öne çıkardım Barrio burada?
Ve şimdi Trabzon Fenerbahçe hem maç önü hem atmosfer anlamında gergin geçmesi beklenen bir karşılaşma. Niye? Ya aslında bunları çok söylemeyi sevmiyorum ama geçtiğimiz sene Trabzon'un stadında olaylar çıkmıştı. Bu maçta Fenerbahçe seyircisinin de stada alınmayacağını zaten hafta içi açıklanmıştı. Şimdi biz sahaya odaklanan Fenerbahçe nasıl oynuyor? Fenerbahçe maçlarda gol atıyor, kazanıyor, kaybediyor vesaire ama futbol anlamında Fenerbahçe'de Manchester maçında oynadığı 30 dakika 40 dakikalık futbol dışında ben Fenerbahçe'de bu sene açıkçası çok fazla bir futbol anlamında söylüyorum. Skor anlamında değil bir şey görmüyorum. Yani Trabzonspor tarafı çok mu iyi? Onlar da geçtiğimiz hafta yani Göztepe geçen hafta 10 kişi oynadı. 0-0 iken 10 kişi kaldı Göztepe ama sanki Trabzonspor 10 kişi kalmış gibi oynadı. Göztepe yani çok iyiydi. O maçı da son dakika attığı golle kazanmıştı. Trabzon bu sene kaybetti. Ama iç sahada yine kaybetmeyen bir Trabzonspor var. Bu maçı bir büyük maç gibi değerlendirdiğimiz zaman, yani derbi niteliğinde değerlendirdiğimiz zaman ben dengeli bir maç bekliyorum. İki takım da birbirine gol atacağı bir maç bekliyorum. O yüzden bu maçta ana tercihim <clears throat> karşılıklı gol var tercihi olacak. Bir takıma daha yakın mıyım? Yani Trabzonspor'un ben galibiyetle ayrılabileceğini düşünüyorum. Bu tabii sürpriz bir tercih. Ama burada sürpriz tercih olarak ne olabilir? Trabzonspor takım 1.5 üstü olabilir. Onun da çok yüksek oranı var. Yani Trabzonspor kazanır oranları maçı çok yüksek açmışlar. Tabii ki de Fenerbahçe'nin kalitesi, oyun gücü Trabzon'a göre daha iyi. Defansif anlamda daha iyi bir takım ama iç sahada tribün desteği, son yıllardaki olaylar vesaire değerlendirdiğimiz zaman Trabzonspor 2 gol atması da muhtemel maç olarak ben görüyorum. Ana tercihim karşı gol var. Sürpriz tercihim Trabzonspor takım 1.5 üstü. Onun dışında arkadaşlarımızdan da skor tahminlerini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bu maçta sürpriz tercihimiz Trabzonspor'un ev sahibi 1.5 üst ama tercihimiz KG var tercihi olacak. 4 maçı enine boyuna yorumladığımız bir maç oldu. Senin burada günün ikilisi çıkardığın tercihler nedir Barrio?
Evet, günün ikilisini bu sefer güven sıralaması olarak söylemeyeceğim. Şöyle söyleyeceğim. Bu videoda iki tane derbi maçı var. Birisi Tottenham Aston Villa, diğeri Trabzon Fenerbahçe derbi diyebiliriz. Bu iki maçı ayrı olarak değerlendireceğim. Ana kombin olarak Kaiserslautern Magdeburg ve Freiburg Mainz maçları. Almanya 2 ve Almanya Bundesliga'da yer alan iki takımın maçı. Yani bir Almanya kombini bir de derbi kombini, iki kombinimiz olsun. Korner tercih anlamında da söylemiştim birkaç maçı. Skor anlamında da yorumladık. Hepimize bol şanslar. Hafta içi Şampiyonlar Ligi var. Takımlarımızın Avrupa maçları var. O günlerde videolarımız gelecek. Onun dışında short kısaları arkadaşlarımız ihmal etmezlerse orada hem belki basketbol tercihleri paylaşıyoruz. Bazen korner analizleri paylaşıyoruz. Onu da takip edebilirler. Hepimize bol şanslar. Candan mutlaka takip etmeyi ihmal etmesinler. Ben Telegram'da verdiğim bütün maçları neredeyse takip etmeye çalışıyorum. Örnek veriyorum. Kaiserslautern maçı dakika 65, maç 1-0. 1.5 üstü alıyoruz. Geliyor gelmiyor ama genelde %80-90 candan da ekstra kazandığımızı söyleyelim. Yani ben takip etmeye çalışıyorum. Arkadaşlarım da takip ederlerse, düzenli bir şekilde takip ederlerse onlar için çok çok faydalı olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.
Teşekkürler Barrio. Gerçekten güzel analizleri çıkardık. Öne çıkan maçları da yorumladık. Sizler de hemfikir olduğunuz karşılaşmaları alıp değerlendirebilirsiniz. Bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen kanalımızı, videolarımızı yararlı buluyorsanız beğeni ve yorumlarınızı bekliyor olacağız. Abone değilseniz hala abone olmayan arkadaşlarımız abone olup bildirimleri açarsa kanalımızdan daha fazla faydalanabilirler. Biz pazar günü akşamleyin Canlı Canlı Cash YouTube kanalında canlı yayında olacağız. Sizleri de bekliyoruz. Yeni bir yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.